Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bugün Muhteşem Üçlüler serisinin 9.sunu çekeceğiz arkadaşlar. Bugünün muhteşem üçlü konuları polinom, karmaşık sayı ve parabol. Birinci soru: gerçel katsayılı ve 4. dereceden olan bir px polinomu her x gerçel sayısı için px eksi 2x büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlıyor. P1 eşittir 2, P2 eşittir 4, P3 eşittir 10 olduğuna göre P4 nedir diye soruyor. Arkadaşlar soruyu çözmeye hemen şuradan başlıyoruz. Bakın px eksi 2x büyük eşittir 0 demiş. Px 4. dereceden bir polinom ya arkadaşlar. Px 4. dereceden bir polinom. Şimdi 4. dereceden bir polinomdan 1. dereceden olan bir 2x polinomu çıkarsa sonuç yine 4. dereceden bir polinom olur arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. 4. dereceden bir px polinomundan 2x gibi bir 1. dereceden polinomu çıkartırsak sonuç yine 4. dereceden bir polinom olur. Bunun sonucunda ne olsun arkadaşlar? Qx olsun, tamam mı? Demek ki o zaman bu qx 4. dereceden bir polinom olacakmış. Bir de bu qx yani px eksi 2x büyük eşittir 0 olacakmış arkadaşlar. O zaman onu da yazalım. Şu qx ne olacakmış? Büyük eşittir 0 olacakmış. Çok güzel. Ben qx'in 4. dereceden bir polinom olması gerektiğini anladım. Bu bir. Bu ilk çıkarımımız. İkincisi de arkadaşlar bakın şu P1 eşittir 2, P2 eşittir 4, P3 eşittir 10. Benim bunları kullanmam lazım. Bunları peki nasıl kullanacağız? Bunları da şöyle kullanacağız. Bak ben hani P1'i 2 vermiş ya. Şurada x gördüğüm yere ilk önce arkadaşlar ne yazacağım? 1 yazacağım. Sonra P2 eşittir 4 demiş. O işlemden sonra bu defa x yerine 2 yazacağım. Şurada P3 eşittir 10 olduğu için bu defa x yerine arkadaşlar 3 yazacağım. Şimdi ne demiştik biz? Ona şöyle 2 diyelim. Şuradan devam edelim. Qx'in ne olduğunu söylemiştik? Px eksi 2x olduğunu söylemiştik. Şimdi kullanmaya başlayalım. P1 eşittir 2 olduğu için x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? 1 yazacağım. Şurada x yerine 1 yazarsam buradaki x yerine 1 yazarım. Buradaki x yerine 1 yazarım. İse diyorum Q1. Bak şurası ne oldu? Q1. Q1 eşittir P1 eksi 2. 2 çarpı 1'den ne geliyor? 2 geliyor. Q1 eşittir P1 eksi 2. Peki P1'in ne olduğunu vermiş? 2 olduğunu vermiş. O zaman şuradaki P1 yerine 2 yazarsam 2'den 2 çıktı. Eşittir 0 kaldı. Bak Q1 0'a eşitse arkadaşlar burada şunu söyleyebilir miyiz? Demek ki 1 Qx polinomunun bir kökü. Neden? Çünkü 1 Qx'i ne yaptı? 0 yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla Q1 0 olduğu için 1 Qx'in bir kökü ya da 0'ı. Devam edelim. Bu defa x yerine ne yazalım?
Bu defa x yerine şurada P2 eşittir 4 olduğu için 2 yazalım. Bak x yerine 2 yazıyorum. Şuradaki x yerine de 2 yazacağım. Sonra şuradaki qx'teki x yerine de 2 yazıyorum. O zaman ne olur? Qx değil artık. Q2 eşittir P2 eksi 2 çarpı 2'den 4. P2'nin soru ne olduğunu söylemiş. Bakın şurada 4 olduğunu söylemiş. Dolayısıyla buraya 4 yazarsam 4'ten 4 çıktı 0. Dikkat, Q2 de 0 eşit oldu. Aynı mantık. Demek ki o zaman 2 Qx'i Qx polinomunu sıfırladığı için 2 de Qx polinomunun bir sıfırı, bir kökü arkadaşlar. Bunlar önemli. Devam edelim. Rengi bu defa yeşil yaptım. P3 eşittir 10. Demek ki o zaman şurada artık x yerine bu defa 3 yazacağız arkadaşlar. Q3 eşittir. Q3 eşittir P3 eksi 2 çarpı 3'ten ne geldi? 6 geldi. P3'ün ne olduğunu vermiş. Bakın soruda şurada 10 olduğunu vermiş. P3 buraya 10 yazarsam ise diyorum Q3 10'dan 6 çıktı. Ne eşit oldu? 4 eşit oldu. Şimdi arkadaşlar Q3'ün 4 olduğunu buldum. Q2'nin 0 olduğunu buldum. Onu da yazalım. Q2 neydi? 0'dı. 2 Qx'in kökü. Peki Q1 ne geldi? 0 geldi. Onu da yazalım. Q1 eşittir 0. 1 de yine aynı şekilde Qx'in kökü niye sıfırlıyor? Peki 3, şuradaki 3 Q'nun kökü müdür? Hayır. Çünkü sıfırlamadı. Bakın sonuç ne geldi? 4 geldi. Tamam şimdi arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Ben Qx'in 2 tane kökünü buldum. Ama Qx 4. dereceden bir polinom ya. Diyorum ki bunun 4 tane kökü olmalı. 4 farklı kökü de olabilir. Bu kökler birbirine aynısı da olabilir. Ya da işte ikişer ikişer birbirine aynısı olabilir falan. Ama en azından Qx'in arkadaşlar 2 tane kökünü bulmuş oldum. Şimdi bu Qx 4. dereceden bir polinom ya arkadaşlar. Bakın. Şimdi ben 4. dereceden bir polinomun analitik düzlemdeki arkadaşlar grafiğini göstermeye çalışacağım. Bak şu bizim analitik düzlemimiz olsun. Şu y ekseni, şu x ekseni bak. 4. dereceden bir grafik çizeceğim şimdi. Bakın ne yapıyorum? X ekseni şurada kestim, burada kestim. Bak devam ediyorum. Bir burada kestim, bir de burada kestim. Kaç farklı yerde kestim arkadaşlar? 4 farklı yerde. Arkadaşlar Qx 4. dereceden bir polinomsa bu Qx'in grafiği bu şekilde olabilir. X eksenin 4 farklı noktada eğer kökleri birbirinden farklıysa Qx'in, o zaman Qx bakın ne yapıyorum? Şurada gösterdiğim gibi arkadaşlar Qx x ekseni 4 farklı noktada kesmek zorunda eğer kökleri birbirinden farklıysa. Niye? Çünkü bir polinomun x ekseninin kestiği noktalar o polinomun neyidir? Sıfırıdır arkadaşlar. Şimdi en azından ben iki tane kökünü biliyorum zaten değil mi? Birisi 2. Onları da şurada göstereyim.
Q2 eşittir 0 demek köklerinden bir tanesi 2, Q1 eşittir 0 köklerinden bir tanesi 1, Q3 eşittir 4. Bunun kökle bir alakası yok. Peki arkadaşlar bak bir de soruda bak çok önemli bir yer var. Şurada demiş ki Qx büyük eşittir 0 olmalı arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bak Qx'in 0 ya da 0'dan büyük olması demek şu demek. Bak gösteriyorum. Şimdi bakın ben Qx'in grafiği üzerinden kırmızıyla gidiyorum. Bak şu bölge şu an x ekseninin şu x ekseninin altında kaldığı için şu kırmızı bölge Qx burada negatif değil mi arkadaşlar? Evet bak negatif, negatif, negatif. Tam x1'e geldi, sıfırlandı. X1'de 0. Sonra x1'in üstüne çıktı pozitif, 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 pozitif. X2'ye geldi, sıfırlandı. Sonra alt tarafa geçti negatif, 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 negatif. Bak negatif, negatif. X3'e geldi pozitif. X3'ün hemen üstünde x3'e geldi 0. X3'ten hemen sonra pozitif, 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 pozitif. Tam x4'e geldi. Sıfırlandı. X4'ten aşağı düştü. X eksenin altına kaldı negatif. Ama diyor ki bu negatif olamaz diyor. Ya 0 olacak ya da 0'dan büyük olacak diyor. He, demek ki arkadaşlar o zaman ben Qx'i böyle çizemem. Yani Qx'in grafiği x eksenine dokunabilir ama x eksenin altına geçemez. Doğru mu? O zaman şu benim y eksenim, şu benim x eksenim. Bakın şimdi buna göre bir grafik çizeceğim. Aşağıdan başlayamam değil mi? Niye aşağıdan başlayamam? Bak alt tarafta. X eksenin alt tarafında olduğu için negatif olur. Demek ki çizmeye üst taraftan başlayacağım. Bak üst taraftan başladım. Geldim. Şurada x eksenine dokundum ama alt tarafa geçemem. Ne oldu bak? X eksene teğet olup geçti. Doğru mu bak? Devam ediyorum. Bir tane daha dokundum. Bak devam ediyorum. Artık dokunmaya gerek var mı? Mesela şöyle devam ettirmeye gerek var mı? Hatta şöyle x ekseni uzatalım. Bak şöyle devam ettirmeye gerek var mı? Şöyle. Bazı arkadaşlar böyle yapabilir. Diyebilir ki 4 tane kökü olduğu için 1, 2, 3. O zaman 4 noktada teğet olur. Hayır böyle olmaz arkadaşlar. Neden böyle olmaz? Çünkü bir grafik x eksenine teğetse arkadaşlar o noktada teğet olduğu noktada çift katlı kökü vardır. Yani şurası x1 noktasıdır ama bu Qx polinomunun arkadaşlar bu x1 noktasında çift katlı kökü vardır. Birbirine aynısı olan iki tane kökü vardır. Bu kökler arkadaşlar x1 ve x1 köküdür. Bak kaç tane kökü oldu? 2 tane. Şurası da x2 olsun. X2 noktası olsun. Bu x2 de yine qx x eksenine arkadaşlar teğet olduğu için o zaman burada da çift katlı kök var. Bu çift katlı kök birbirine aynısıdır ve bunlar nedir arkadaşlar? X2 ve x2'dir. Bak kaç tane kök oldu zaten? 4. O yüzden artık 2 tane şuradaki fazladan teğeti ne yapmamız lazım? Kaldırmamız lazım arkadaşlar. Hızlıca geri geliyorum. Qx'in artık nasıl bir şey olduğunu anlamış olduk. Qx polinomunun grafiğinin işte tam da şu şekilde olması gerektiğini anladık. Şurası x1, şurası da x2 noktası olsun. Zaten arkadaşlar bakın ben Qx'in köklerini bulmuş muydum? Bakın şuradan Qx'in köklerinden birisinin 2 olduğunu, şuradan da Qx'in köklerinden birinin 1 olduğunu anlamış oldum. O zaman şurası 1, şurası ne olacakmış 2. Arkadaşlar şu şekildeki bir grafiğin denklemini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bunu adınız gibi bilmeniz lazım.
Qx eşittir a çarpı, yani baş katsayımız çarpı x eksi birinci kök. Birinci kök ne? 1. X eksi 1'in karesi teğet olduğu için kare yaptık değil mi? Çarpı x eksi ikinci kök ne? 2. X eksi 2'nin neyi? Karesi. Bu arada tabii arkadaşlar ben şu teğeti nerede çizmem lazım aslında? Evet. Çünkü bir pozitif olacağı için şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burası önemli çünkü kafalar karışmasın. Aslında siz anladınız bunu ama şöyle yapalım bakın. 1, 2. Şöyle. Şurası 1. Şurası 2. Şurası 1 olamaz değil mi? X eksinin sol tarafında kaldığı için orası negatif olmak zorunda. Evet, orayı temizleyeyim. Devam ediyorum. Şimdi bundan sonra ne yapacağız peki? Arkadaşlar benim kullanmadığım bir şey kaldı bakın. Ben neyi kullanmadım şu an? Q3'ün 4 olduğunu kullanmadım. Onu da şurada kullanacağım. Bunun için kullanacağız. Şuradaki A'yı bulmak için. O zaman x yerine bu defa ne yazalım? <clears throat> 3 yazalım. Q3 eşittir A çarpı 3 eksi 1'in karesi çarpı 3 eksi 2'nin karesi ise Q3'ün ne olduğunu vermiş soru. Ya da biz ne çıkarttık? 4 çıkarttık. Q3 eşittir 4. Eşittir. Yani şurada Q3 yerine 4 yazdım. A çarpı 3'ten 1 çıktı 2 karesini aldım. 4 çarpı 3'ten 2 çıktı 1 karesini aldım 1. 4A 1 ise A buradan ne geldi? 1 geldi. O zaman arkadaşlar şurada Qx denkleminde A yerine 1 yazarsam o zaman Qx neye dönüşüyor? Qx neye dönüşüyor? Şurada göstereyim. Qx eşittir. A yerine 1 yazdım. Yazmama gerek yok onu. X eksi 1'in karesi çarpı x eksi 2'nin karesi. X eksi 1'in karesi çarpı x eksi 2'nin karesi. Peki bizden ne istiyor soru? P4 istiyor. O zaman ben aslında şu Qx dediğim şey neydi arkadaşlar? Bakın şurada söylemiştik. Sorunun en üst kısmına bakıyoruz. Şurada Px eksi 2x'ti. O zaman ben gidiyorum. Şurada Qx yerine Px eksi 2x yazıyorum. Eşitmiş ne olacak? X eksi 1'in karesi çarpı x eksi 2'nin karesi. Şimdi P4 istediği için x yerine 4 yazarsak P4 eksi 2 çarpı 4 8 eşittir. 4'ten 1 çıktı. 3 karesini aldım 9 çarpı 4'ten 2 çıktı 2 karesini aldım. 4. 9 çarpı 4. Şurası 36 yaptı. Eksi 8 36'nın yanına gönderirsem artı olarak P4 eşittir. 36 artı 8'den o da ne gelir arkadaşlar? 44. Cevabımız C seçeneği. İkinci soru. 1 artı 2i üzeri 2x artı 6 eşittir. Eksi 11 eksi 2i üzeri x artı 1 eşitliğini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada da şuna dikkat edeceğiz. Bak şimdi bu bir üslü ifade aslında, doğru mu? Bu bir üslü ifade. Üslü ifadeler arasında bir eşitlik var. Ama ne tabanlar eşit görünüyor ne de üstler eşit görünüyor. En azından arkadaşlar üstler kesinlikle eşit değil. Hatta tabanlar da kesinlikle eşit değil. Değil mi? Bunlar hep birbirinden farklı sayıda. Peki benim o zaman burada neyi düşünmem lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu klasik bir soru arkadaşlar.
Burada şunu düşüneceksiniz. Tabanları nasıl birbirine benzetebiliriz? Hani şöyle bir şey yapıyorduk ya, hatırlayın. Mesela 25 üzeri x artı 2 eşittir 5 üzeri 2x eksi 3 ise işte x kaçtır? Ne yapıyoruz? Bakın ne tabanlar aynı ne de üstler aynı, doğru mu? O zaman şöyle yapıyorduk. Tabanları birbirine benzetmeye çalışıyorduk. Burada taban 25 ise ben bu 25'i 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Sonra üstte ne var? X artı 2 var, eşittir. Diğer tarafta 5 üzeri 2x eksi 3 var. Sonra ne yapıyorum? Üstün üstü alınacağı için üstler çarpılır. 5 üzeri 2x artı 4 eşittir 5 üzeri 2x eksi 3. O zaman ne olur arkadaşlar? Tabi burada yine garip bir şey çıktı. Şöyle yapalım. Şunu 3x yapıyorum. Şurayı 3x yaptım. Şunu da 3x yaptım. Bakın tabanlar aynıysa o zaman ne olur? Kuvvetler de aynı olur deriz arkadaşlar. Biraz önce yaptığımda çözüm kümesi boş çıkıyordu. O yüzden değiştirdim. Şimdi demek istediğim şey umarım anlaşılmıştır. Burada da aynı şey yapacağız. Ama burada arkadaşlar bakın şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Şimdi ben burada şunu düşünüyorum. Şu 1 artı, hani biraz önce 25 vardı, diğer tarafta 5 vardı. Şunu düşünüyorum. Şu 25 acaba 5'in kuvveti şeklinde yazılabilir mi diye düşünüyoruz ya. Bak burada da aynı mevzu. Şimdi şu 1 artı 2i acaba eksi 11 eksi 2i'nin kuvveti şeklinde yazılabilir mi? Ya da eksi 11 eksi 2i 1 artı 2i'nin kuvveti şeklinde yazılabilir mi? Bunu düşünüyorum. O yüzden de şöyle yapıyorum. 1 artı 2i'nin bakalım bir karesi ne yapıyor arkadaşlar? Onu bir görmek istiyorum, tamam mı? Karesi ne yapıyor? Birincinin karesi 1'in karesi 1 artı ikincinin yani 2'nin karesi 4i kare. Sonra birinci ile 2'nin çarpımı 2 katı. 1 ile 2'yi çarpıp 2 katını alırsam ne olur? 4i olur. Bu da eşittir. Şuradaki i kare eksi 1 olacağı için şurası 4 çarpı eksi 1'den ne gelir? Eksi 4. Eksi 4 ile 1'i topladım. Eksi 3. Devamında ne var? Artı 4i var. He, bak ne yapıyorum? Yavaş yavaş sanki buna yaklaşıyorum. Gördünüz mü? Eksili bir şey çıktı. Burada eksi 11 eksi 2i var. Bak burada da eksi 3 artı 4i var. Ama tam eksi 11 eksi 2'yi bulamadım. Demek ki ben burada arkadaşlar 1 artı 2i'nin karesini değil de 1 artı 2i'nin küpünü alsam ne olurdu? O zaman 1 artı 2i'nin zaten karesi şu eksi 3 artı 4i çıktı ya. Eksi 3 artı 4i'yi eksi 3 artı 4i'yi ben gidip de bir daha 1 artı 2i ile çarparsam zaten 1 artı 2'nin küpünü almış olurum. Uzatmıyorum çünkü. Eksi 3 ile 1'i çarptım ne geldi? Eksi 3. Eksi 3 ile 2'yi çarptım ne geldi? Eksi 6i. 4i ile 1'i çarptım ne geldi? 4i. 4 ile 2'yi çarptım ne geldi? 8i kare geldi. Şu i kare zaten eksi 1. 8 çarpı eksi 1 eksi 8. Eksi 3 de burada eksi 11. Eksi 6i artı 4i bakın ne geldi? Eksi 2 geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Yakaladık. Eksi 11 eksi 2'yi. Bakın eksi 11 eksi 2. He, demek ki arkadaşlar o zaman şu 1 artı 2'nin küpü aslında ne yapıyormuş? Eksi 11 eksi 2. Ben şuradaki eksi 11 eksi 2i yerine, tabandaki eksi 11 eksi 2i yerine ben 1 artı 2i'nin küpü yazabiliyor muymuşum? Evet. O zaman burayı temizleyelim. Soruyu şimdi yeniden düzenliyorum. Rengi de değiştirelim. Yeşil yapalım. Yeşil yapmayalım. Mavi yapalım. 1 artı 2i üzeri 2x artı 6 yazıyorum. 1 artı 2i üzeri 2x artı 6 eşittir. Eksi 11 eksi 2'nin yerine ne yazacaktık? 1 artı 2i'nin küpü yazacaktık. Bir de bunun üzerine ne var bakın? X artı 1 var. Zaten üstün üstü alınırken şu üstler ne olur? Çarpılır. Yani şurası neye dönüşür o zaman kuvvet olarak? 3x artı 3'e dönüşür. Tabanları aynı mı? Evet. 1 artı 2, 1 artı 2. O zaman 2x artı 6 ne olmalı? 3x artı 3'e eşit olmalı. 2x artı 6 eşittir 3x artı 3. 3'ü 6'nın yanına gönderdim eksi olarak. 3 kaldı. 6 eksi 3'ten 2x 3x'in yanına eksi olarak gönderdim. 3x eksi 2x'ten x kaldı. X'in ne olduğunu bulduk? 3 olduğunu bulduk. Evet. Üçüncü ve son sorumuz bir parabol sorusu. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi şu alt tarafı biraz temizleyelim. Şurayı temizleyelim. Şimdi arkadaşlar soruda diyor ki 4OB uzunluğu eşittir AO uzunluğu C noktası 0'a 4. Yukarıdaki parabolde verilenlere göre tepe noktasının ordinatı nedir? Şuradaki tepe noktasının neyini soruyor? Ordinatını soruyor. Şuradaki C noktasında 0'a 4 olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Bakın tepe noktasını vermiş ya bize. Şimdi OB uzunluğuna ben x dersem, şurası x olursa ya da x demeyelim, uzunluğa k diyelim. Burada x'ler karışmasın. Çünkü parabolün denklemini yazarsak eğer orada da x ifadeler olacak. Şöyle diyelim. OB uzunluğuna k diyelim. Şu OB uzunluğu k. O zaman AO uzunluğu ne olur? AO uzunluğu 4K olur. Şimdi arkadaşlar bakın ben burada şu tepe noktasından geçen şu x eşittir r doğrusunu kullanacağım. Bu bizim simetri eksenimiz ya. Bunu kullanıp soruyu çözmem lazım. Peki burada o zaman işimizi kolaylaştırma adına şunu yapalım. Hani şu toplam uzunluk 5K ya. Bu simetri ekseni parabolün kollarını iki eş parçaya böleceği için 5K'yi 2'ye bölüp de 2,5 ile uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Şuradaki OB uzunluğu K değil de ne olsun arkadaşlar? 2K olsun diyeceğim. <clears throat> OB uzunluğu K değil de 2K olsun. O zaman AO uzunluğu ne olur? 8K olur. AO uzunluğu şurası 8K oldu. Şurası da 2K oldu. Bakın tepe noktasından geçen şu doğru arkadaşlar x eşittir R doğrusudur. X eşittir R doğrusudur. R tepe noktasının neyiydi? Apsisiydi. Tepe noktasının R ve K'si vardı. Bu R tepe noktasının apsisi. Bu K de ordinatıydı arkadaşlar. Zaten bakın soru bize neyi soruyor? Tepe noktasının ordinatı. Yani aslında K'yi soruyor arkadaşlar bize. Şimdi peki biz bu K'yi nasıl buluyorduk? F, R ile buluyorduk. Benim o zaman K'yi bulmam için ilk önce bir R'yi, yani tepe noktasının arkadaşlar neyini bulmam lazım? Apsisini. R'yi bulmam lazım. Şimdi arkadaşlar bak şu B noktasının koordinatlarını yazacak olursam hani şu uzunluk 2K kadar ya, 0'a özür diliyorum 2K'ye 0 derim, doğru mu? X ekseni üzerinde olduğu için bu nokta. Şu A noktasının koordinatlarını yazacak olursak arkadaşlar bakın şu uzunluk 8K ve A dediğim nokta x ekseni negatif tarafında olduğu için bunu 8K değil de koordinat olarak eksi 8K alacağım. Eksi 8K'ye 0. Bu da A noktası. Şimdi arkadaşlar ben burada neyi biliyorum? Ben burada şunu biliyorum.
Bu parabolün x ekseninin kestiği noktaları biliyorsak bu parabolün denklemini nasıl yazıyorduk? Y eşittir a çarpı x eksi x1 birinci kestiği nokta çarpı x eksi x2. Düzenleyelim. Y eşittir a çarpı x eksi x1 dediğimiz şey ne? Eksi 8k. Eksi 8 eksi eksi 8k burası ne oldu? Artı 8k çarpı x eksi x2. x2 neye bakın burada 2k. Tamam. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar bakın bana şunu vermiş değil mi? C noktası 0'a 4 parabol üzerinde şurada. O zaman bu ne demek? Ben x yerine 0 yazarsam parabolün denkleminde y'si 4 olur demek. O zaman bunu yapalım şimdi. Şurada y 4 olacakmış. Ne zaman? Eşittir a'yı aynen yazıyorum. Buradan a'yı bulacağız tabii değil mi? X yerine 0 yazarsam 0 artı 8k çarpı 0 eksi 2k ise 4 eşittir a çarpı şuradan 8k gelecek. Buradan eksi 2k gelecek. Eksi 16k kare. Her tarafı 4'e böldüm ise 1 eşittir a çarpı eksi 4k kare. Her tarafı eksi 4'e bölelim o zaman. A buradan ne gelir? Eksi 1 bölü 4 k kare gelir. Bakın a'yı da baş katsayı olan a'yı da arkadaşlar ne türünden bulduk aslında? K türünden bulduk. Şimdi parabolün hani k'sini bulmak için r'si lazım ya. Bak r'sini de çok rahat buluruz arkadaşlar. Şu x eşittir r doğrusu. Şu x eşittir r doğrusu parabolün kollarını iki eş parça ayırdığı için parabolü daha doğrusu iki eş parça ayırdığı için şu uzunluğu da 8k artı 2k 10k. Bu 10k'yi de iki eş parçaya ayıracak. Dolayısıyla arkadaşlar şu uzunluk 5k olacak değil mi? O zaman şu uzunlukta ne olacak? 5k olacak. Şimdi 5k. Şu uzunluk 5k'ye bak. Şuraya kadar olan kısım 5k. Şöyle gösterelim. Şuraya kadar olan uzunluk 5k. Şurası toplam 8k ise o zaman şu kısma kaç k kaldı? 3k kaldı. Çok güzel. Ben şimdi parabolün simetri ekseninin doğrusunu buldum. Yani tepe noktasının r'sini buldum. Nasıl buldum? Biraz şöyle temizlik yapayım. Net olsun. Çok karışık durmasın arkadaşlar. Şimdi dikkat. Şu uzunluk 3K. Bakın şurası 3K. Doğru mu? O zaman şu nokta ne olmuş oldu? Şu uzunluk 3K olduğu için negatif tarafta 0, eksi 3K'ye 0 oldu. Doğru mu? O zaman arkadaşlar bu parabolün simetri ekseni x eşittir 3K doğrusu. Ya da bu parabolün tepe noktasının apsisi yani r'si ne olacakmış? Eksi 3K olacakmış. Umarım anlaşılmıştır. O zaman ben şimdi ne yapıyorum? Ben şunu yapıyorum. Parabolün genel denklemi neydi? Bakın şurada y eşittir a çarpı x artı 8k çarpı x eksi 2k idi.
Y dediğim şey zaten fx'ti, doğru mu? Fx, bir daha yazalım bunu. A çarpı x artı 8k çarpı x eksi 2k. Şimdi arkadaşlar ben buraya bakın. K'yi bulmak istiyorsam f'yi bulmam lazım. Demek ki şuradaki x yerlerine ben r'yi yazacağım. R'nin de ne olduğunu öğrenmiştik biraz önce. Eksi 3k. O zaman f eksi 3k eşittir a çarpı a'yı da ne bulduk bakın şurada. Eksi 1 bölü 4k kare. Onu da yazalım. Eksi 1 bölü 4k kare çarpı x yerine ne yazacağız arkadaşlar? R'yi yazacağız. Eksi 3k artı 8k çarpı x yerine eksi 3k eksi 2k düzenleyelim, eşittir. Eksi 1 bölü 4k kare, şurası 5k yaptı çarpı şurası da eksi 5k yaptı. Şu eksileri şu eksiyi çarptım, artı oldu zaten. 5k çarpı 5k arkadaşlar 25k kare bölü aşağıda 4k kare var. K kareler birbirini götür. 25 bölü 4 cevabımız olmuş oldu arkadaşlar. C seçeneği. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.